Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Tediye ödemeleriyle ilgili ve ikramiyelerle alakalı önemli bir video ile sizlerle birlikteyiz. Sonuna kadar dinlemenizi öneriyorum arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılı için ödenecek olan on üç günlük tediyelerin ilk iki ödeme tarihi resmi gazetede dün itibariyle yayınlandı. Buna göre birinci ödeme tarihi yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç olmuştu. İkinci ödeme tarihi ise on yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde olacaktır. Üçüncü ve dördüncü tediye ödeme tarihleri yılın ikinci altı ayında Cumhurbaşkanlığı kararı ile resmi gazetede yayınlanacaktır. Tüm işçi kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki ikinci altı ay kime nasip olacak bilmiyoruz. Başkan Erdoğan mı olur yoksa Millet İttifakı'nın adayı mı olur? Yeni başkan onu seçim sonuçları gösterecek arkadaşlar. Kamu işleri raporlu ya da izinli olmalarında dahi ikramiye tam ödenir. altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı dev-, devlet ve ona bağlı müesseselerde çalışan işçilere ilave tediye yapılması hakkında kanun işçilerin ilave tediye ödemelerini düzenlemiştir. Kanun açıkça ikrami, işçilerin ikramiye ödemelerinin iş akdinin devam ettiği süre içerisinde izin, hastalık, tatil günleri gibi nedenlerle çalışamadıkları süreler için çalışmış gibi sayılacaklarını ifade etmiştir. Özetle, işçinin iş akdi devam ediyorsa yıl içerisinde hastalık, izin, rapor, tatil ve benzeri nedenlerle çalışmadıkları süreler çalışılmış gibi değerlendirilecek ve ilave tediye tam olarak ödenecektir. İlave tediye ödemelerinde B E S kesintisi yapılır mı? B E S kesintisi primi esas kazanç üzerinden yapıldığı için ilave tediye üzerinde de B E S kesintisi yapılacaktır. Kesinti yüzde üç tutarındadır. Kesin bir hüküm bulunmamakla birlikte mevcut primi esas kazanç üzerinden ilave tediye ödemelerinde de böyle bir kesintinin iadesi mümkündür. altı Ocak tarihli dün itibariyle size videolaştırdığımız tediye kararı da burada duruyor arkadaşlar ekranda. Karar sayısı altı bin altı yüz kırk dokuz. Kurumlarda çalışan işçilere iki bin yirmi üç yılında mezkur kanunun birinci maddesine göre yapılacak ilave tediyenin birinci yarısının yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç, iki bin ikinci yarısının on yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde ödenmesine, söz konusu işçilerden maden işletmelerinde münhasıran yeraltı işlerinde çalışanların iki bin yirmi üç yılına ait kanunun ikinci maddesine göre ayrıca yapılacak ilave tediyenin tamamının yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç tarihinde ödenmesine altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanunun dördüncü maddesi gereğince karar verilmiştir. beş Ocak iki bin yirmi üç Erdoğan'ın imzasıyla yayınlanan resmi gazete kararı arkadaşlar.